Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Murro gelecek. Şuradan kutuya vuracak ve burada mantar olacak. Mantar çıktıktan sonra mantar yiyecek ve büyüyecek. Bunu yapmaya çalışacağız. Ben buraya PNG'sini indirdim bu mantar objesinin. Daha önceki videolarda göstermiştim sitesini zaten. Oradan edinebilirsiniz, indirebilirsiniz. Boyutuna biraz küçültelim. 0.7 0.7 olsun. Buradan bir tane box Rigid Body 2D ekleyelim. Yer çekimi gerekiyor bize. Rotasyonun Z kısmını tikleyelim, işaretleyelim. Çünkü bu kutunun üstünden aşağı düştüğü zaman böyle ters dönmesin. Z rotasyonu kilitli olacak. Box Collider ekliyorum. Edit diyorum. Şöyle biraz böyle yapsak olur. Şimdi ben buna yeni script oluşturup diyeceğim ki mantar animasyon. Burada start kısmını silebiliriz. Update kısmını yazacağız. Start kısmını yazdıklarınız bir kere çalışır. Oyun açıldığında daha çalışmaz. Public float his eşittir 0.3 f. Geliyorum buraya. Transform nokta translate his çarpı time nokta delta time 0 0. Tamam, bir hata vermedi. Doğru yazdık. Daha sonra bunu alıyorum. Buraya prefab olarak atıyorum. Bunu buradan kaldırabilirim. Şimdi Murro'nun player scriptine gelelim. Buraya öncelikle bir tane bu büyüyeceği için şimdi bu oluşturduğumuz sprite'ı değiştireceğiz. Bunu da Büyümüş yürüme sprite dizisi değiştirebiliriz. Public Game Object mantar diyelim. Şurada bu değil. Can mıydı? Evet, bunu da mantar diye değiştirelim. Yani buna bastığında, buna vurduğunda buradaki mantar objesi çıkacak. Bir de public bool mantar oluşturuldu. Çünkü 2-3 kere yapmazsın sürekli. Onu istiyoruz. Şuraya kopyalayıp yapıştıralım. Eğer diyorum mantar objesine çarparsa şunu kaldırabiliriz. Şurayı da böyle yazdık değil mi burayı? Mantar oluşturuldu. Evet. Mantar oluşturulduğu gibi kontrol edecek. Daha sonra işte boş puan objesini oluşturacak. Onu oluşturduktan sonra bir de mantar objesini oluşturacak. Sonra mantar oluşturuldu eşittir true olacak. Buraya geldik. Puanımızı aldık. Hatta bir daha vurduk, olmadı. Güzel. Evet. Mantar geldi. Şimdi bu mantara dokunduğunda da büyüyecek. Onu da hemen yapalım. Mantar nerede mantar? Şurada. Buna bir tag ekleyelim. Büyüme. Bunu büyüme diye tagını değiştirelim. Hemen geliyorum buraya. Şöyle kopyalayalım. Altına yapıştıralım. Eğer diyorum büyüme isimli tag ile çarpışırsa.
Şurada public bool büyüdü diyelim. Şunu şöyle silelim. Eğer büyümediyse ne olacak büyümediyse? Yürüme sprite dizisi eşittir büyümüş yürüme sprite dizisi olacak. Onun yerine onu koyacağız. Sonra büyüdüğü de true yapacağız. Sonra da mantarı yok edecek. Destroy çarpıştığı objeyi yok edecek yani. Collision nokta game object Ctrl S. Murro şu büyümüş sprite dizisine de 3 tane büyümüş sprite dizisi ekleyeceğiz. Neredeydi onlar? Şu mu? Hı. Büyüyünce nasıl olacak? Böyle olacak. Böyle başlayacak. Böyle. Böyle. Gelelim. Vurduk. Buradan da mantarımızı alalım. Hop. Bir. Güzel. Düştük. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.